Merhaba tatlışlar. Güzel bir falla karşınızdayım gene. Burçlarda Akrep Burcu'ndayız. Evet tatlışlar, aboneliklerinizi bekliyorum. Abonelikler paralı değil. Abone olup emeğimin karşılığını bana verebilirsiniz ee, canışlar. Ee, sevgili yavrular, kuzular, bir tanelerim, e, bir taneciklerim açıkçası. Ee, sizlerden e, emeğimin karşılığı olarak aboneliklerinizi bekliyorum. Detaylı bir fal istiyorsanız Instagram'dan ulaşıyorsunuz. Şimdi neredeyiz? La Vida Fal Evi'ndeyiz. Evet canlarım ayol. Bakalım bakalım akrepleri neler bekliyor. Onları da bir e, kaygı enerjisi açıldı. Kaygı enerjisindeler. Bakalım Şubat ayında onları neler bekliyor. Kaygı dolular şu anda. Bir kaygı enerjisi çalıştırmışlar. Olumsuzlukları var ama dileklerinizin kabul olacağını söyleyebilirim. Ee, burada kuşunuz var. Sizin de güzel haberleriniz var uzaklardan. Ee, bunu söyleyebilirim. Tavus kuşu açıkçası ama iki tane tavus kuşu yan yana. Belki de uzun süredir kavgalı olduğunuz, isminin içinde Y harfi geçen e, bu insanla R harfi, Y harfi barışabilirsiniz açıkçası ve aşk adına güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Tekrar iki vakit içerisinde Şubat'ın ikinci haftası olur, ikili vakitler olur, ikisi, on ikisi, yirmi ikisi gibi zamanlar olur, barış gözüküyor. Belki de sevgililer gününe açıkçası romantik duygularla girersiniz diyorum. Ee, Şubat ayı sevgililer gününü kapsadığı için romantik duyguların artacağı bir ay. Bakın burada kutlamalar yapacaksınız. Kalbinde kimse olmayanlar sevgili bulabilirsiniz ve sevgiyle başlayabilirsiniz Şubat ayına. Çünkü e, N, N harfi olan biriyle tanışabilirsiniz beyler. E, beylere geldi bu da. E, ve S, A harfiyle de siz tanışabilirsiniz bayanlar. Aile mutluluğu, çocuklarla uğraşmak, özellikle A, E harfiniz varsa işle ilgili güzel bir gelişme, yükseliş gözüküyor çalıştığınız yerde. Ve e, çok da güzel yollarınız var. E, belki Şubat ayında bir kısa tatil yapabilirsiniz akrepler. E, bir gidiş geliş, bir gezi, güzel olaylara e, imza atabilirsiniz. Evet, bakın burada da bir e, beklediğiniz haber var. O haberi de alıyorsunuz akrepler. E, çok güzel aşk dolu günler, barış geliyor. Özellikle T harfinden ve Y harfinden biriyle barışabilirsiniz. E, böyle söyleyelim hanımlar, beyler. Beylerde T harfi var açıkçası. Hanımlarda da Y harfi var.
Y, A harfi var hanımlarda. A, Y harfi diyelim daha doğrusu. Ee, ama N'ye de benzedi şu anda. N harfi de var. Ee, N, Y harfleri var. Ee, B'lerde de T harfleri var. Bir de e, A harfi var. Evet, B'lerde T, A harfi, bayanlarda da Y, N harfleri var ve iki rakamı var. Ee, Şubat'ın ikinci haftası romantiklik durumlarınız başlıyor akrepler. Bu isimlere dikkat edin. Açıkçası burada ve E harfiniz varsa da bayanlar özellikle kariyer yüksekliği. Beyler sizde beklediğiniz bir iş varsa, sizde de S ve T harfi varsa beklediğiniz iş yerinden haber geliyor. Ee, dediğim gibi e, ve e, muradınız oluyor işle ilgili. Çok da güzel muratlarınız var. Artık beklediğiniz işi elde ediyorsunuz ee, dediğim gibi. Ve bakın burada bir A harfi çıktı. Barışlar geliyor. Evet akrepler. A harfi ve eğer sevgiliniz varsa evlenme teklifi alabilirsiniz. Bakın fincanın içinden de yüzük çıktı. Evlilik teklifleri geliyor akrepler. Belki siz de sevgilinize evlilik teklifi edebilirsiniz. Bakalım. Evet. Biz e, böyle aldık bunu. Bu baş enerjinizde. Bakalım Şubat ayının içinde enerjiniz nasıl olacak? E, görmem gerekiyor hepsini. E, merak ettim, bir tane daha çektim. Neden? Kırık kalbinizin bir şansı olacak mı dedim. Evet. Şimdi tembellik ve üşengeçlik geldi. Akrep tatlışlar. İşlerini e, ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç dedi. Evet akrep tatlışlarım, bir harekete geçin, bir çalışmaya başlayın. E, tembellik ve üşengeçlik size hiçbir şey kazandırmıyor. Burada ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekenleri yap dedi. Aşk tılsımı geldi. Tılsımlı bir aşkın size geldiğini görüyorum. Kalbi boş olanlar. Ee, bayan olabilirsiniz. Bayan olabilirsiniz. Ee, bey de olabilirsiniz. Ama e, henüz hiçbir Evet canışlar, tatlışlar, kapı çaldı, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, henüz hiçbir şey taşa oturmadı dedim. Ee, bu da hani her şeyin taşa oturduğu zaman daha mükemmel olacağını gösteriyor ee, akrep tatlışlarım. Ve burada e, arkadaşlarının sana yardım etmesine izin ver dedi. Başkalarının e, başkalarından yar destek isteyin ve kabul edin dedi açıkçası. Yani yalnız başınıza bazı problemlerle baş edemiyorsanız akrep tatlışlarım yardım istemenin e, bir zararı yok. Daha güçlü bir şekilde ayağa kalkabilirsiniz. Kırık kalp enerjisi var ama kalbiniz kırıldığı halde tekrar ayağa kalkmaya ve ilerlemeye devam ediyorsunuz. İkinci çakra baş melek Ariel ve tekrardan güçlü bir şekilde ayağa kalkıp ilerleme ve kendinizi e, yeni baştan dinlendirerek, yenilenerek e, daha güçlü bir şekilde ayağa kalkmanız var. Ve yüreğindekini söyle dedi. Karşıdaki insana kendinizi ifade edeceksiniz. Bil ki kendini sevgiyle ifade ettiğinde karşındakinin yüreğinde e, sevginin pembe gülleri açar dedi. Yani burada yani e, sevgiyle kendinizi tatlışlarım ifade ederseniz kalbi, karşı tarafın kalbinin sevgiden e, titreyebilir ve sizden özür dileyecek çünkü. E, bu özrü alacaksınız. E, sonbaharın sekizlisi geldi. Devam etmeden önce daha fazla araştırma yapma, seminerler, okula veya işe dönüş, e, çıraklık eğitimi, mükemmel işçilik ve uzun vadeli projeler dedi. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor dedi. Her şeyin bir anda olacağı e, ve e, olayların hızlı şekilde ilerleyeceği bir döneme giriyormuşsunuz. E, akrep tatlışlarım, artık gecikmeler sona erdi. Her şey gönlünüzce olacakmış gibime geliyor. Her şeyin taşa oturacağını ve bazı şeyleri gerçekten araştırın. Kalbiniz gerçekten kırıldı mı yoksa birileri kıskançlık yapıp da mı bu insanı üstünüze bu şekilde gönderdi? Bunu da düşünebilirsiniz diyorum sizden. Ee, sadece bunu istiyorum. Ee, akrep tatlışlarım, sevgiyle kalın, hoşça kalın, e, mutlulukla kalın diyorum. Ee, ve her şey gönlünüzce olsun tatlışlar. Ayol, bekliyorum kanalıma aboneliklerinizi, seviyorum sizi. Hoşça kalın.